Vesile diye bir şey yok, şefaat diye bir şey yok, araya girme diye bir şey yok. Nasıl yok? Bana vesilen olmadığı bir şey gösterin. Yanlış konuşuyorlar. Yine zarar veriyorlar. Dünyada vesilenin olmadığı, araya hastane girmedi bana bir şey gösterin arkadaşlar. Rızkı veren kim? Amenna. Niye çalışıyoruz o zaman madem rızkı Allah veriyor Kaldıralım vesileleri. Hocam değil mi? Şifayı veren kim? Ha doktorlar, hastaneler. Daire-i itikat ayrı, daire-i muamelat ayrıdır. İnsan itikat edecek, şifayı veren Allah'tır. Ama hakim ismi iktizasınca da doktora gidecek, tedavi olacak, ilaç kullanacak. O da Allah'ın hakim ismine müracaattır. Anne baba bir bireye gelmesi çocuk nasıl olacak? Çocuğu yapan kim? Allah. Evlenme bakayım çocuğu veriyorum. Topraktan hububatı çıkaran kim? E bakayım ekme dikme. Oluyor mu? Olmuyor. Orada ince bir hat var. Ama problem ne? Toprağı yapan kabul etmek hata. Çocuğu anne babaya isnat etmek hata. Rızkı şahsıma vermek, gücüme vermek hata. İman noktasında Allah'a ver. muamelat noktasında çalış, gayret göster. Çalıştıkça Allah verir. Bak sebebi görüyor musunuz? Eskiden bizler çalışıyorduk, dünyayı biz idare ettik. Aha sebep, kuvvet topladık, çalıştık, dünyayı biz idare ettik. 600 küsür yıl. Sonra biz tembelliğe düştük, atalete düştük. Vasıtayı terk ettik, inkar ettikler vasıtayı. Ecnebiler tuttular, onlar şimdi dünyayı idare ediyor. Hani vasıta yoktu? Vasıta yoksa niye peygamberler var?